Evet arkadaşlar, Code nokta org kurs dört sekizinci etkinlikle derslerimize devam ediyoruz. Ee, bir sonraki aşamaya geç diyerek bu videoyu izlemeden geçebilirsiniz ya da bu videoyu izleyip dokuzuncu etkinliğimize devam edeceğiz arkadaşlar. Burada arı karakterimiz çıkıyor karşımıza. Daha önceden yapıyorduk hatırlarsanız. Ne yapması lazım? Bir kere ileri gidip nektarı alması lazım. Bunu kaç kez tekrar ediyor? Biz bunu daha öncesinde buraya sayı yazıyorduk. Fakat buradan değişken komutunu koyarak bu sefer de bunun içine beş kez yazdığımızda, çalıştırdığımızda doğru bir şekilde çalışmış olacak arkadaşlar. Diğer sahnemizde e, hazır kod blokları, algoritma bize verilmiş, yazılmış, çalışacak program. Bizim bunu kontrol edip tamamlamamız isteniyor arkadaşlar. İleri gitti, nektarı aldı, ileri gitti, iki kez nektarı aldı, ileri gitti, üç kez nektarı aldı, ileri gitti. Ne yapacak arkadaşlar? dört kez nektar alacak. Değil mi? Buraya dördü yazdık. Sonra bir kere daha ileri gidip her defasında bir arttırdığı için bu şekilde ne yaptık? Bir döngü ya da bir kod programı oluşturduk arkadaşlar. Çalıştırdığımızda da doğru bir şekilde çalışacak. Evet, diğer sayfada. Üçüncü sayfada şu kadar say komutu for döngüsü gelecek. Tamam mı arkadaşlar? Burada birazcık dikkat etmenizi istiyorum. Bakın burada hazır verilmiş. birden beşe kadar say. bir bir say. birden beşe kadar bir bir say anlamında kullanılıyor bu. Counter from birden beşe kadar say, birer birer say. Her defasında bir ilerle, saydığın kadar nektarı al komutunu bize yazdı. Bakın birden beşe kadar sayacak counter'la. Bir bir sayacak ve her defasında bu, bu, bu komutları kaç tane varsa yapacak. Bir kere ilerleyecek ve orada tekrar sayacak. Saydığı kadar da nektarı ne yapacak? Toplayacak arkadaşlar. Devam. Evet, burada da arkadaşlar bakın bir sürü çiçek ve çiçeklerde farklı sayılarda ne var? Nektar var. Bakın en sonda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi adım atması lazım. O zaman buraya yedi yazmamız lazım. birden yediye kadar say. Birer birer say. İlerleyecek. Saydığı kadar tekrar edecek ve nektarları ne yapacak? Toplayacak arkadaşlar.
Devam dedik. Şimdi şu kadar say komutu var gene karşımızda. Ne kadar sayacak? Birden bakın burada tekrar döngüsünde biz bunu üç yapalım. Niye? Çünkü en fazla atacağı adım buradan sonra üç bakın. üçten fazla adım atmayacak, tamam mı? Ee, bir kere de gidebilir, iki kere de gidebilir, üç kere de gidebilir hatırlarsınız. Ee, burada e, tekrarladığı kadar, saydığı kadar ilerleyecek. Saydığı kadar da ne yapacak arkadaşlar? Nektarı alacak. Bakın önemli olan bir kez saydıysa bir kez sayacak. Yani bir kez ilerleyecek. Kaç tane nektar olduğunu kontrol edecek. O kadar nektarı alacak. Peki burada birazcık farklılık var. Bakın daha öncesinde bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyordu. Bu sefer büyükten küçüğe geldi. Hangisinden başlıyorsa o sayıyı önce yazacağız. beşten bire doğru tek tek sayacak. Her defasında arkadaşlar beşten bire doğru sayarken e, her defasında ne yapacak? Bir kere ilerleyecek. Şu araya bir kere yazabiliriz arkadaşlar. Ve gittiği kadar, saydığı kadar, değil mi? Ne yapması lazım arkadaşlar? Gittikten sonra nektarları alması gerekiyor. Bakın beş taneden geriye doğru sayacak. Yani bu beş ile bir arasında bir sayacak. Daha sonra bir kere ilerleyecek. Kaç olduysa orada, kaç tane varsa bir kere ilerleyecek. Daha sonra oradaki nektar saydığı kadar nektarı alacak ve yoluna devam edecek. Devam dedik. Bakın burada da şöyle bir farklılık var. bir, üç, beş, yedi diye gidiyor. Yani sayma aralığı değişti arkadaşlar. Kaçtan başlıyor peki? birden başlıyor. Kaçta bitiyor? yedide bitiyor. Kaçar kaçar artmış bu. Kaçar kaçar sayıyor. İki farkla sayıyor. Yani ikişer ikişer sayıyor. İkişer ikişer sayarken bir kere ileri gidiyor. Saydığı kadar, değil mi? Counter yaptığı kadar nektarı alıyor içinden. Bu kadar arkadaşlar. Hangisinden başladıysa, nereye vardıysa, kaçar kaçar gittiyse bu komut dizisi bu şekilde çalışıyor. Devam dedik. Evet, burada da üçten başlıyor, on beşte bitiriyor. Kaçar kaçar arttırıyor arkadaşlar. Üçer üçer arttırıyor. Bir kere ileri gitti. Her gittiği yerde sayacak, bakacak ve o kadar nektarı ne yapacak arkadaşlar? Çalıştırıp toplayacak.
Evet. Burada da arkadaşlar ne yapacak bakalım. Şöyle bir birden kaça kadar gitsin? beşe kadar gitsin. Değil mi? birden beşe kadar gitsin. En fazla bir, iki, üç, dört, beş adım atacak. En fazla beş adım attığı yerde. Tek tek değerlendirsin. Tek tek baksın. Başlangıçta bu arkadaşımızın sola dönmesi lazım. Sola dönecek ve gidecek. Ne kadar gidecek? Saydığı kadar. Bakın burada hani çiçeğe ulaşana kadar komutu vardı ya. Öyle de düşünebilirsiniz. İşte bir ile beş arasında kadar gidecek. bir ile beş arasında saydığı kadar gidecek. Gittiği yerde eğer ne varsa ee, saydığı kadar nektar varsa da ne yapması lazım? Nektarı alması lazım. Fakat kaç saydı? bir bir saydı. O zaman ne yapacak arkadaşlar? Burada matematiksel bir işlem yapacak. Buraya saydığı kadar çarpı ne yazmamız gerekiyor arkadaşlar? üç yazmamız gerekiyor. Çalıştıralım. Bak ya niye sağa dön dedik? Sola dön diyeceğiz bunu arkadaşlar. En baştan. Sola döndü gitti bir. birin üç katı, ikinin üç katı, üçün üç katı, dördün üç katı, beşin üç katı şeklinde kombinasyonunu oluşturmuş oldu. Evet. Burada da arkadaşlar bakın büyük sayıdan küçük sayıya doğru gidiyor. Bunu iki şekilde yapabiliriz. İstersek on beşten üçe kadar üçer üçer düşürebiliriz. İstersek de bir önceki etkinlikte olduğu gibi mesela çarpma ve bölme işlemini kullanarak ne yapabiliriz? Burada yaptırabiliriz. Saydı. Öncelikle sola dönmesi gerekiyor. Değil mi? Bir kere sola dönecek, bir kere ilerleyecek, bir kere sağa dönecek, bir kere ilerleyecek. Ve bundan sonra sayacak. Ne kadar sayacak? Saydığı kadar nektarı on beş yazdık. Bakın biz bu, ne burada e, matematiksel işlem yapamadık? Çünkü matematiksel işlem bloğu bize verilmemiş. Bunu unutmuyorsunuz arkadaşlar.
Evet, dokuzuncu dersin son sahnesinde ise burada bakıyoruz arkadaşlar. Kaçtan başlıyor? on dört, on, altı, iki. Bunların arasında bir dengesizlik olduğu için biz bunları tek tek yapalım. on dörtten kaça kadar gidecekmiş arkadaşlar? ikiye kadar gidecek. Kaçar kaçar azalacak? Zaten dört, dört. Bakın buradan buraya dört azalmış. Buradan buraya da dört azalmış. Buradan buraya da dört azalmış. Sabit dördümüz var. dördü yazdık. Başlangıçta bir kere sağa dönmesi gerekiyor mu? Dönmesi gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Tamam. Şimdi burada ne yapacak? Tekrarlaması lazım. Sayması lazım dörder dörder arkadaşlar. Sağa döndükten sonra e, matematiksel bir işlem yapsın. Bize ne yapsın? Bize saydığı kadar saydığının, tamam mı? Saydığının yarısını ikiye böldüğümüzdeki sayı, yani iki ile ikiye böldüğümüzde biz burayı da iki yapmamız gerekiyordu başta. ikiye böldüğü kadar ilerleyecek arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İkişer ikişer ilerledi. Her gittiği yerde de saydığı kadar varsa ne yapacak? Nektarları toplayacak bizim için. Evet arkadaşlar, bu dersimizin videosunu da burada tamamlıyoruz. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.